Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu R K iki yüz elli R R ile dişli değişiminden sonra motordan ne gibi farklar oluştu? Gidişi, çekişi vesaire nasıl değişti? Bununla ilgili bayağı soru oldu. Motorun durumu nasıl? Yokuşta vesaire inişte ne fark oluyor? Bunlar genelde soruluyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir açıklık getireyim. Motor normalde altıncı viteste yapacağı hızı beşinci viteste yapıyor. Yani bir vites oynadığı için yokuşta normalde mesela üçüncü viteste yüz giderken, yüz on giderken şu an ikinci viteste doksan gidebiliyorsunuz. üçüncü viteste yüz yirmi gidebiliyorsunuz. Bu yüzden yokuş çıkarken falan bir vites fark oluyor. Örnek veriyorum. Şu an yokuş çıkıyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Motorun hızlanması şu şekilde. Motorumuzda herhangi bir yazılım vesaire yok. Normalde üçte yüz dokuz yaparken üçte yüz yirmi civarlarına çıkıyor. Şu an yokuş çıkarken gördüğünüz gibi yüz yirmi dokuz yüz otuz civarına çıktık. Normalde biliyorsunuz zaten yokuşa çıkarken hızlanma vites aralığı bir iki vitestir. Dişli değiştirmenin amacı zaten motoru hızlandırmak. Örnek veriyorum, kırk dört dişli olan bir motorda kırk dişli takarsanız arkadaşlar motorun hızı on on beş artacaktır. Örnek veriyorum, yüz altmış giden bir motor yüz yetmiş beş olacaktır. Benim motorumda o şekilde fark oldu. Siz motora kırk dört dişli varken elli dişli takarsanız arka tarafa bu sefer motor tork canavarı olacaktır. Ama yüz altmış gidiyorken yüz kırk beşlere falan düşecektir hızı. Lakin yüz kırk beşe çıkma hızı çok farklı olacaktır. Bayağı hızlı çıkacaktır. Mesela örnek veriyorum, siz şehir içi kullanıcısınız. Şehir içinde çok hızlı hızlanmak, ara hızlanmalara önem vermek istiyorsunuz. Bu yüzden dişliyi yükseltebilirsiniz. Dişliyi yükselttiğiniz zaman arkadaşlar şu şekilde oluyor. Mesela anlık gaz açımlarında, şu polisleri geçelim şimdi, burada gaz maz açmayayım. Şöyle anlık gaz açılmalarında daha da hızlı, daha da torklu bir şekilde hızlanabiliyorsunuz. Dişliyi düşürdüğünüz zaman, örnek veriyorum, birinci viteste otuz yaparken elliye çıktığı için hız ona göre bir şekilde hızlanıyorsunuz.
Normalde yüz altmış top speed'ken beşte yüz altmışlara geldiğini görüyorsunuz. Tabii ki otuza çıkması nerede? elliye çıkması nerede? Süre farkı oluyor vesaire. Örnek veriyorum, teker yapacak arkadaşlar. kırk üç T dişliden elli T dişliye geçtiği zaman motorun hızlanması aşırı derecede artıyor. Anlık bir şekilde hafif gaz açımında motoru tekere alabiliyorsunuz. Şimdi hemen şurada bir açayım gazı. Mesela dördüncü vitese gerek kalmadan ışıklara yetişiyorsunuz. Önceden dörde de atabiliyordunuz. Çünkü her vites arasında on hız fark ediyor. Dişi değiştirmeli miyim? Çok mu gerekli? Eğer ki normal bir kullanıcıysa, normal bir kullanıcıysanız, motordan memnunsanız değiştirmenize pek gerek yok. Ama benim motorum daha hızlı gitsin, uzun yol yapıyorum vesaire diyorsanız, mesela uzun yolda yüz altmış kilometre hız sizi kesmiyor. Diyorsunuz ki motor biraz daha hızlı gitsin. Dişliyi takarak yüz yetmiş beşlere çıkabiliyorsunuz. on beş hız da uzun yolda çok fark ettiriyor. Allah'ım şu adamları anlamıyorum ya. Işık mışık hiçbir şey umurlarında değil. Örnek veriyorum, şu an üçe atmam gerekebilirdi bu yolda ama o kadar hızlı gidemiyorsunuz zaten. Trafikten vesaire dolayı yol müsait değil o hızlara. Radar var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şurada polis bizi bekliyor. Hızlı geçelim de yapıştırsın diye. Yemezler kral. Hemen radara bir selam verelim. Burada hız sınırı kaç bilmiyorum. O yüzden yavaş gidiyorum. <laughs> Az daha sabah sabah bize yapıştırıyorlardı. Ulan.